Sonunda sabahın iki veya üçü olmalıydı. Aşağıda binanın kapısının açıldığını ve merdivenlerden çıkan ayak seslerini duydum. Soğuk ansızın üzerimden çekilip gitmişti. Her yanımı bir sıcaklıktır basmıştı. Sana doğru koşmak, ayaklarına kapanmak için hafifçe kapıyı açtım. Ah budala bir çocuk olarak o zaman ne yapardım bilmiyorum. Adımlar yaklaşıyordu. Bir mum ışığı parladı. Titreyerek kapının tokmağını tuttum. Sen olabilir miydin bu gelen? Evet, sendin sevgilim. Ama yalnız değildin. Hafiften, sanki gıdıklanan birinden çıkan bir gülmeyi, ipek bir elbisenin hışırtısını ve senin alçak perdeden gelen sesini duydum. Eve bir kadınla dönmüştün. O geceyi nasıl atlatabildim bilmiyorum. Ertesi sabah saat sekizde beni Innsbruck'a sürüklediler. Artık karşı koyacak gücüm kalmamıştı. Çocuğum dün gece öldü ve şimdi gerçekten yaşamaya devam etmek zorunda kalırsam eğer yine yalnız olacağım. Yarın o yabancı karalar içindeki kaba saba adamlar gelecekler ve bir tabut getirecekler. Benim zavallı benim biricik çocuğumu onun içine yatıracaklar. Belki tanıdıklar da gelecek ve çelenkler getirecekler. Ama bir tabutun üstündeki çiçeklerin ne anlamı olabilir ki? Beni teselli edecekler ve bir takım sözcükler söyleyecekler. Sözcükler, sözcükler. Fakat ne yardımı dokunabilir ki sözcüklerin bana? Biliyorum. Ondan sonra yine yalnız olacağım. Ve insanların arasında yalnız olmaktan daha korkunç bir şey yoktur. Bunu o zaman öğrendim. O zamanlar o sonsuz gibi gelen ve Innsbruck'ta geçen iki yılda 16 yaşımdan 18 yaşıma kadar ki ailemin içinde bir tutuklu, toplum dışı kılınmış biri gibi yaşadığım yıllar içerisinde öğrendim. Çok sakin ve az konuşan bir adam olan üvey babam bana karşı iyiydi. Annem sanki bilmediği bir haksızlığın kefaretini ödermişçesine bütün isteklerimi karşılamaya hazır görünüyordu. Genç insanlar bana yaklaşmaya çalışıyorlardı. Fakat ben onların hepsini tutkulu bir direnişle geri çeviriyordum. Senden uzaktayken mutlu, halimden memnun yaşamak istemiyordum. Kendi kendimi acılardan ve yalnızlıktan oluşma karanlık bir dünyaya gömmüştüm. Bana aldıkları yeni ve renkli giysileri giymiyordum. Konserlere, tiyatrolara gitmeyi veya neşeli gruplarla yapılan gezilere katılmayı reddediyordum. Neredeyse sokağa bile çıkmıyordum. İki yıl yaşadığım o küçük şehirde on sokağı bile tanımadığıma inanabilir misin sevgilim? Matemdeydim ve matem tutmak istiyordum. Seni görmekten yoksun oluşuma, kendimi mahkum ettiğim bütün öteki yoksunlukların esrikliğine ekliyordum. Ve ayrıca dikkatimin sadece sende yaşamaya ilişkin tutkumdan başka bir şeye kaymasını istemiyordum. Yalnız başıma evde oturuyordum. Saatlerce, günlerce ve seni düşünmekten başka hiçbir şey yapmıyordum. Sana ait yüzlerce küçük anıyı, her karşılaşmayı, her bekleyişi kendim için yeniliyordum. Bu küçük olayları birer tiyatro oyunu gibi kendime oynuyordum. Ve işte o yüzden yani bir zamanlara ait her saniyeyi kendime sayısız defa tekrar ettiğimden bütün çocukluğum belleğimde öylesine yakıcı bir anı olarak kaldı ki o geç o geçmişi karışan yıllara ait her dakikayı sanki daha dün kanımda dolaşmış gibi sıcak ve canlı hissedebiliyorum. Ben bütün o zaman boyunca yalnızca sende yaşadım. Bütün kitaplarını satın aldım. Adının gazetede çıktığı günler benim için hep birer bayram günüydü. Kitaplarındaki her satırı ezbere bildiğimi, onları bu kadar sık okumuş olduğuma inanabilir misin? Gecelerden birisinde birisi kalkıp beni uykudan uyandırsa ve o kitaplardan rastgele bir satırı bana okusa, bugün bile, yani aradan 13 yıl geçtikten sonra bile sanki bir rüya görüyormuşçasına onun devamını getirebilirim. Senin her sözcüğün benim için bir incil ve bir dua yerine geçti. Bütün dünya benim için yalnızca seninle ilintili olduğu ölçüde varlık kazandı. Viyana gazetelerinde konserleri, premierleri, Sadece onlardan hangisinin seni ilgilendirebileceği düşüncesiyle izledim ve vakit akşam olduğunda sana uzaktan eşlik ettim. İşte şimdi salona giriyor, şimdi yerine oturuyor. Seni yalnızca bir defa bir konserde gördüğüm için bin defa bunun hayalini kurdum. Fakat neden anlatıyorum bütün bunları? Terk edilmiş bir çocuğun bu delice kendi kendisini yiyip bitiren Böylesine trajik bir umarsızlıktaki saplantısını bunları asla sezmemiş, asla bilmemiş birine neden anlatıyorum? Ama o zamanlar gerçekten de hala bir çocuk muydum ben? 17-18 yaşıma gelmiştim. Gençler sokaklarda dönüp bana bakmaya başlamışlardı. Fakat böyle yapmakla beni sadece öfkelendiriyorlardı. Çünkü senden başka birini düşünerek aşık olmak, hatta yalnızca aşkla bir oyun oynamak bana son derece açıklanamaz, son derece düşünülemez bir biçimde yabancıydı. Dahası şeytana uyup bunları düşünmek bile benim için bir cinayetten farksız olurdu. Sana olan tutkum hep aynı kaldı. Sadece bedenimle birlikte o da farklılaştı. Daha bir uyanmış olan duygularımla birlikte daha kasıp kavurucu, daha bir bedensel ve kadınsı hal aldı. Ve bir zamanlarki çocuğun, senin kapının zilini çalan çocuğun, o bulanık ve eğitilmemiş iradesiyle sezemeyeceği şey benim için artık tek bir düşünceye dönüşmüştü. Kendimi sana armağan etmek, senin olmak. Çevremdeki insanlar ürkek olduğumu düşünüyorlar. Beni çekingen diye nitelendiriyorlardı. Sırrımı büyük bir dirençle iç dünyada saklıyordum. Ama içimde demir gibi bir irade kökleşmişti. Bütün düşüncem ve çabalarım yayında gerilmiş bir ok gibi tek bir hedefe yönelikti. Viyana'ya geri dönmek, sana geri dönmek ve başkalarına ne kadar anlamsız, ne kadar anlaşılmaz gözükürse gözüksün irademin gereğini zorla yerine getirdim. Üvey babam varlıklı biriydi ve bana kendi öz çocuğu gözüyle bakıyordu. Ama ben kıran kırana bir ısrarla kendi paramı kendim kazanmak istiyordum ve sonunda büyük bir konfeksiyon mağazasının çalışanı olarak Viyana'ya bir akrabanın yanına yollanmamı sağladım. Sisli bir sonbahar akşamı nihayet, nihayet Viyana'ya vardığımda ilk gittiğim yerin neresi olduğunu sana söylememe bilmem gerek var mı? Bavulumu garda bıraktım. Bir tramvaya atladım. Bana çok yavaş gidiyormuş gibi geliyordu. Her durakta öfkeleniyordum. Ve evinin önüne koştum. Pencerelerin aydınlıktı. Yüreğim deli gibi çarpıyordu. O zamana kadar bana onca yabancı kalmış, onca anlamsız bir biçimde yanımdan geçip gitmiş olan şehir işte ancak şimdi yaşamaya başlamıştı. Ben de ancak şimdi yeniden yaşıyordum. Çünkü senin sonsuz rüyamın artık yakınımda olduğunu seziyordum. Gerçekte senin bilincine şimdi vadilerin, dağların ve nehirlerin ötesinde olduğumdan daha uzak olduğumu elbette hissedemezdim. Çünkü senin de benim parıltılar saçarak yukarıya dikilmiş bakışlarım arasında yalnızca pencerenin ince ve parlak camı vardı. Ben hep yukarıya, sürekli yukarıya bakmaktaydım. Işık vardı orada. Evin vardı. Sen vardın. Orada benim dünyam vardı. İki yıl boyunca hep bu zaman parçasını hayal etmiştim. Ve şimdi o zaman artık bana armağan edilmişti. O uzun yumuşak bulutlu akşam boyunca pencerelerinin önünde durdum. Ta ki ışıklar sönene kadar. Kalacağım yere ancak ondan sonra gittim. Her akşam böylece evinin önünde durdum. İşte akşamın altısına kadar kalıyordum. Zor ve yorucu bir işti. Fakat seviyordum. Çünkü işin tedirginliği kendi tedirginliğimin acısını daha az duymamı sağlıyordu. Ve demir kepenkler arkamdan gürültüyle iner inmez sevgili hedefime koşuyordum. Seni yalnızca bir defa olsun görmek, yalnızca bir defa sana rastlamak, yalnızca bir defa daha bakışlarımla uzaktan olsun yüzünü kucaklayabilmek tek arzumdu. Aradan yaklaşık bir hafta kadar geçtikten sonra nihayet sana rastlayabildim. Üstelik de beklemediğim bir anda. Ben yukarıya bakıp senin pencerelerini gözetlerken sen caddeyi geçip geldin ve o zaman ben ansızın tekrar o 13 yaşındaki çocuk verdim. Yanaklarımı kan bastığını hissettim. Elimde olmaksızın içimin en derin noktasında yatan, senin gözlerini hissetmenin özlemini çeken arzuya karşı çıkarak başımı eğdim. Ve şimşek gibi arkamdan kovalanıyormuşçasına koşarak yanından geçtim. Daha sonra ancak okullu kızlara yakışabilecek bu ürkek kaçıştan utandım. Çünkü artık iradem açıktı. Seninle karşılaşmak istiyordum. Seni arıyordum. Bir nevi uyuklamakla ve özlemle harcanmış onca yılın ardından nihayet seni tar senin tarafından tanınmak istiyordum. Beni dikkate değer bulmanı, sevmeni istiyordum. Ama sen tipi halinde yağan karın altında ve Viyana'nın o bıçak gibi kesen sert rüzgarında bile her akşam sokağında beklediğim halde uzun zaman benim farkıma varmadı. Kim zaman saatler boyu bekledim ve sen sonunda tanıdıklarının eşliğinde evinden çıkıp gittin. İki defa seni kadınlarla birlikte de gördüm. Artık bir yetişkin olduğumu, sana olan duygumun farklılığını, seni kendinden çok emin bir ifadeyle koluna girmiş yabancı bir kadınla yürüyüp gittiğini gördüğümde ansızın geliveren ve ruhumu parçalayan yürek çarpıntısından da anlayabiliyordum.'' Gerçi arkası hiç kesilmeyen kadın ziyaretçilerini çocukluk günlerimden biliyordum. Oysa şimdi bundan bedensel bir acı duymaya başlamıştım. Bir başka kadınla olan bu apaçık ve tensel yakınlık bende bir gerginlik yaratıyordu. Bu gerginlik sözüne ettiğim yakınlığa yönelik olarak düşmanca ve aynı zamanda o yakınlığı paylaşma talebini içeren bir duyguydu. Bir gün o zamanlar içimde taşıdığım ve belki varlığını şimdi de sürdüren çocukça bir gururun etkisiyle evinden uzak kalmayı denedim. Ama direnmeyle ve baş kaldırıyla geçen o bomboş akşam korkunçtu. Hemen ertesi akşam yine kaderime boyun eğmiş olarak evinin önünde beklemedeydim. Uzun süren kaderim boyunca bana kapalı kalan hayatının önünde hep yaptığım gibi yine bekliyordum. Ve sonunda bir akşam beni fark ettin. Seni daha uzaktan gelirken görmüştüm. Ve senden kaçmamak için irademin bütün gücünü seferber etmiştim. Rastlantı sonucu yükünü boşaltmakta olan bir araba yüzünden cadde daralmıştı. Ve sen benim çok yakınımdan geçmek zorunda kaldın. Dağınık bakışların ister istemez üzerimde gezindi. Ve benim bakışlarımdaki dikkatle karşılaşır karşılaşmaz bunu hatırlayınca nasıl da korkmuştum. Senin o kadınlara yönelik özel bakışına, o sevecen, sarıp sarmalayan, aynı zamanda da karşısındakinin bütün örtülerini kaldıran, kucaklayan ve hemen o anda yakalayan bakışlarına, beni, yani bir çocuğu hayatında ilk kez bir kadının, artık seven birinin erişkinliğine ulaştıran bakışlara dönüştü. Bu bakışlar bir iki saniye boyunca benim kaçmayı başaramayan, zaten kaçmak da istemeyen bakışlarımı sıkı tuttu. Ve sonra artık yanımdan geçip gitmiştin. Yüreğim çarpıyordu. Elimde olmaksızın adımlarımı ağırlaştırmak zorunda kaldım ve engellenemez bir merakla dönüp baktığımda senin durmuş olduğunu ve arkamdan baktığını gördüm. Ve meraklı bir ilgiyle bana bakışından hemen anladım. Beni tanımamıştın. Hayır, beni tanımamıştın. O zaman tanımadın. Asla. Asla beni tanımadın. Sana o anın hayal kırıklığını nasıl anlatabilirim bilmiyorum sevgilim. Çünkü o zaman böyle bir kaderi senin tarafından tanınmamak gibi ömrüm boyunca mahkum olacağım bir kaderin acısını ilk defa yaşıyordum. Ve şimdi de o kaderle ölüyorum. Senin tarafından hiçbir zaman tanınmamış olarak. Sana nasıl tasvir edebilirim ki bu hayal kırıklığını? Çünkü bak, Innsbruck'ta geçen her saatinde seni düşündüğüm ve sadece Viyana'daki yeniden karşılaşmamızın nasıl olacağını kafamdan geçirmekten başka bir şey yapmadığım o iki yıl boyunca her defasında içinde bulunduğum ruhsal duruma göre en kötü ve en mutlu ihtimallerin hayalini kurmuştum. Değiş yerindeyse eğer her şey hayal edilmişti. Karamsar anlarımda kafamda beni geri çevireceğini, çok önemsiz, çok çirkin çok ısrarlı olduğum için benden nefret edeceğini canlandırmıştım. Senin hoşnutsuzluğunun, soğukluğunun, umursamazlığının olası bütün şıklarını, evet, bunların hepsi tutkulu vizyonların kalıbından kafamdan geçirmiştim. Ama bunların içinden birini, tek bir tanesini, en korkuncunu, yani benim varlığımı hiçbir biçimde fark etmeyeceğin ihtimalini en karanlık ruh hallerimde Aşağılık kompleksimin en uç noktalarında bile göze almaya cesaret edememiştim. Gerçi bugün artık anlayabiliyorum. Evet, bunu anlamayı öğrettin bana. Bir kızın, bir kadının yüzü bir erkek açısından herhalde alışılmadık ölçüde değişkendir. Çünkü böyle bir yüz çoğunlukla bazen bir tutkunun, bazen bir çocuksuluğun, bazen bir yorgunluğun sadece aynasıdır ve aynadan yansıyan bir görüntü kadar çabuk akıp gider. Yani bir erkek açısından bir kadının çehresini yitirmek çok daha kolaydır. Zira geçen yılların o çehrede yarattığı değişiklikler ışık ve gölge oyunu gibidir. Giysiler ise her defasında çehreleri farklı çerçeveler içinde gösterir. Ancak artık kadere boyun eğmiş olanlar hakiki anlamda bilen kişilerdir. Oysa o zamanlar daha bir genç kız olan ben henüz senin unutkanlığını anlayabilecek durumda değildim. Çünkü seninle ölçüsüz ve sürekli ilgilenişim sonucunda iç dünyamda senin de sık sık beni düşüneceğin ve bekleyeceğin gibi çılgınca bir düşünce bir şekilde filizlenmişti. Senin için bir hiç olduğumu, bana ait herhangi bir hatıranın en hafif biçimde bile seni etkilemediğini bilseydim eğer, herhalde soluk bile alamazdım. Ve senin bakışlarının altında gerçekleşen benliğinin hiçbir parçasıyla beni tanımadığını, hayatından benim hayatıma isterse bir örümcek ağı kadar incecik olsun hiçbir hatıranın uzanmadığını gösteren o uyanış gerçekliğin uçurumuna ilk yuvarlanıştı. Kaderime ilişkin ilk sezgiydi. O zaman beni tanımadın ve iki gün sonra yeni bir karşılaşmada bakışların belli bir aşinalıkla beni kuşattığında bir defa daha beni seni seven ve senin uyandırdığın kişi olarak değil fakat sadece iki gün önce aynı yerde karşına çıkmış olan 18 yaşındaki genç kız kimliğiyle tanıdın. Bana seveceğim bir şaşkınlıkla baktın ve dudaklarında hafiften bir gülümseme gezindi. Yine yanımdan geçtin ve yine adımlarını hemen yavaşlattın. Ben titriyordum. Sevinçten neredeyse bağıracak gibiydim ve dua ediyordum. Benimle konuşacaktın. Senin için ilk defa canlı olduğumu hissediyordum. Ben de adımlarımı yavaşlattım. Senden kaçmadım. Ve ansızın geriye dönmeden seni arkamda hissettim. O sevdalısı olduğum sesinin bana ilk defa hitap edeceğini duyacağımı biliyordum. Beklenti iç dünyamda bir felce uğramışlık gibiydi. Artık durmak zorunda kalmaktan korkuyordum. Yüreğim öylesine çarpıyordu. Ve sen yanıma geçtin. Benimle sanki uzun zamandır tanışıyormuşuz gibi o hafiften neşeli tavrında konuştun. Ah evet, hayatıma ait herhangi bir şey sezebildiğin hiç olmadı. Benimle öylesine büyüleyici bir rahatlıkla konuştun ki sana cevap vermeyi bile başarabildim. Bütün sokak boyunca birlikte yürüdük. Ondan sonra da bana birlikte yemek yer miyiz diye sordun. Sana hayır demeye nasıl cüret edebilirdim ki? Küçük bir restoranda yedik. Nerede olduğunu hatırlıyor musun? Ah elbette hayır. Çünkü senin için öteki benzer akşamlardan farklı bir yanı yoktu. Zira kimdim ki ben senin gözünde? Yüzlercesi arasından sadece birisi. Sonrası sürüp giden bir zincirde tek bir serüven halkası. Zaten beni sana hatırlatacak hiçbir şey de yoktu. Az konuştum. Çünkü yakınımda olman, benimle konuştuğunu duymak benim için sonsuz mutluluk vericiydi. Konuşmanın bir saniyesini bile bir soruyla, budalaca bir sözcükle ziyan etmek istemiyordum. Orada geçirdiğimiz zaman boyunca sana duyduğum o tutkulu saygıyı nasıl sonuna kadar hak ettiğini, ne kadar ince ve anlayışlı davrandığını, her türlü ısrarcı yaklaşımdan ve tenselliği de içeren sevecenliklerden nasıl uzak kaldığını hep şükran duyarak hatırlayacağım ve asla unutmayacağım. Daha ilk andan başlayarak öylesine güven verici, dostça bir samimiyet sergilemiştin ki, Çoktandır bütün iradem ve arzumla sana ait olmasaydın bile beni kazanırdın. Ah benim o beş yıllık çocukça beklentimi hayal kırıklığına sürüklememekle ne kadar büyük bir arzuyu karşılamış olduğunu asla bilemezsin. Vakit geç olmuştu. Kalktık. Restoranın kapısında bana acelem olup olmadığını, biraz daha zamanımın bulunup bulunmadığını sordun. Senin için hazır olduğumu nasıl saklayabilirdim? Daha zamanımın olduğunu söyledim. Sonra sen hafiften bir çekingenliği hemen aşarak gevezelik etmek üzere biraz evine gelmeyi ister miyim diye sordun. Memnuniyetle dedim kendime bütünüyle içimdeki duygunun doğallığına bırakarak ve hemen o anda çabuk kabullenişimden tedirginlikle veya sevinçle ama bir biçimde etkilendiğinin ama her ne olursa olsun kesinlikle şaşırdığının farkına vardım. Bugün o hayretini anlıyorum. Çünkü biliyorum ki Kadınlar genel olarak içlerindeki kendini verme arzusu ne kadar yakıcı olursa olsun bu hazır oluş durumunu inkar etmek, ürkmüş gibi yapmak veya yalanlar, yeminler ve vaatler aracılığıyla önce yatıştırılması gereken bir öfkeyi oynamak alışkanlığındadırlar. Ayrıca böyle bir daveti bu kadar sevinçle karşılık vermenin belki de ancak aşkın profesyonellerine yani hayat kadınlarına veya saf bütünüyle yeni yetime çocuklara özgü olduğunu da biliyordum. Fakat benim içimde gerçekleşen, sen nasıl sezebilirdin ki bunu? Yalnızca artık söze dönüşen iradeydi. Tek tek binlerce günün, şimdi bir bütün halinde bütün engelleri aşan özlemiydi. Ama ne olursa olsun etkilendiğin kesindi. Seni ilgilendirmeye başlamıştım. Yürüdüğümüz sırada, senin konuşmalarımız sırasında yandan süzerek, beni bir biçimde hayretle tartmakta olduğunu da hissettim. Duyguların insana ait her konuda onca sihirli bir biçimde kendinden emin olan duyguların yanındaki bu kız da hemen bir olağan dışılığın bir sırrın kokusunu almıştı. Meraklı yanın uyanmıştı ve sorularının kuşatıcı ve ipucu bulmaya yönelik ifadesinden nasıl o sırra ulaşmak peşinde olduğunun farkına varmıştım. Senin dairene çıktık. Bu çıkışın bu merdivenlerin benim için ne anlama geldiğini, nasıl bir sarhoşluk, nasıl bir karmaşa, nasıl delice acı verici, neredeyse öldürücü bir mutluluk olduğunu anlayamayacağını söylersem, beni bağışlamanı dilerim. Bütün bunları şimdi bile neredeyse gözlerim yaşarmadan düşünemiyorum ve artık göz yaşımda hiç kalmadı. Ama şunu yalnızca hissetmeye çalış. Oradaki her nesne sanki tutkumla doluydu. Çocukluğumun özlememin simgesiydi. Apartmanın önünde seni binlerce defa beklediğim kapısı, hep senin ayak seslerine kulak verdiğim ve seni ilk defa gördüğüm merdivenler, bütün ruhumla baktığım göz deliği, daire kapının önünde duran ve bir zamanlar üstüne diz çökmüş olduğum paspas, anahtarın kilidin içerisinde dönmesinden çıkan ve beni hep yattığım pusudan sıçratmış olan ses. Bütün bir çocukluğum, bütün tutkum işte orada.'' O birkaç metrelik yerde yuvalanmıştı. Orası benim bütün hayatımdı ve şimdi bu hayat bir fırtına gibi üstüme çökmekteydi. Çünkü arzulanan her şey ama her şey gerçekleşmişti ve ben seninle yürüyordum. Senin evindeydim, bizim evimizdeydim. Düşün ki biliyorum kulağa çok sıradan geliyor ama başka nasıl söylenir bilmiyorum. Kapına kadar uzanan her şey bütün bir hayat boyunca sadece gerçeklikti bulanık bir günlük dünyaydı. Kapından sonra ise çocuğun büyülü dünyası. Alaaddin'in ülkesi başlıyordu. Düşün ki şimdi sendeleyerek geçtiğim bu kapıya daha önce belki bin defa yanan gözlerle bakmıştım. Ve işte ancak o zaman çökmekte olan o dakikanın hayatımdan neleri alıp götürdüğünü sezebilirsin. Ama dediğim gibi yalnızca sezebilirsin. Fakat asla bütünüyle bilemezsin.'' O akşam bütün gece sende kaldım. Daha önce hiç kimsenin bana dokunmadığını, beni hissetmediğini veya görmediğini sezmedin. Fakat nasıl sezebilirdin ki? Sana hiçbir biçimde karşı koymadım. Utangaçlıktan kaynaklanabilecek her türlü çekingenliği bastırdım ve bunu sana da olan aşkımın, eğer bilseydin hiç kuşkusuz seni ürkütecek olan sırrını öğrenemeyesin diye yaptım. Çünkü sen yalnızca kolay, oyun gibi ve ağırlıktan yoksun olanı seversin. Bir kadere müdahale etmekten korkarsın. Kendini israf etmektir senin istediğin. Herkese, dünyaya ve herhangi bir kurban istemezsin. Şimdi kalkıp kendimi sana verdiğimi söylesem, yalvarırım beni yanlış anlama. Çünkü seni suçlamıyorum. Sen beni ne kendine çektin, ne yalanlar da aldattın, ne de baştan çıkardın. Evet, ben kendimi sana zorladım. Kaderimi attım. Seni asla ama asla suçlamayacağım. Hayır, yalnızca sana hep teşekkür edeceğim. Çünkü o gece benim için inanılmaz ölçüde zengin, hazım parıltılarıyla doluydu. Karanlıkta gözlerimi açtığımda ve seni gördüğümde yıldızların üzerimde olmadığını hayret ettim. Gökyüzü öylesine yakınımdaydı. Hayır, asla pişman olmadım. O saatlerden ötürü asla pişmanlık duymadım. Hala hatırlıyorum mutluluktan karanlıkta ağladığımı. Sabahleyin erken gitmekte ısrarcıydım. İşe gitmek zorundaydım ve ayrıca uşağın gelmeden ayrılmak istiyordum. O beni görmemeliydi. Giyindikten sonra senin önünde durduğumda beni kollarını aldın. Bana uzun uzun baktın. Bir hatırlayıştı içinde dalgalanan. Karanlık ve uzak bir hatırlayış ya da duyduğum mutluluktan ötürü sana yalnızca güzel mi görünmüştün? Hafifçe senden ayrıldım ve gitmek istedim. O zaman şöyle sordum bana. Giderken yanına birkaç çiçek almak ister misin? Ben evet dedim. Yazı masasının üstündeki mavi vazodan dört tane beyaz gül çıkardın. Ah evet onları çocukluğumdaki o tek hırsızlama bakıştan tanıyordum ve bana verdin. Onları günlerce öptüm. Daha önce bir başka akşam buluşmayı kararlaştırmıştık. Geldim ve her şey yine olağanüstüydü. Bana üçüncü bir gece daha armağan ettin. Sonra yolculuğa çıkmak zorunda olduğunu söyledin. Ah bu yolculuklardan çocukluğumdan beri nasıl nefret ederdim bir bilsen. Ve döndükten hemen sonra beni arayacağına söz verdin. Sana bir posta restante adres verdim. Adımı söylemek istemiyordum. Sırrımı koruyordum. Veda ederken bana yine birkaç gül verdim veda yerine. İki ay boyunca her gün sordum. Fakat hayır, bekleyişlerden, çaresizlikten kaynaklanan bu cehennem azabını sana anlatmamın bir anlamı yok. Seni suçlamıyorum. Seni sen kim isen o olarak seviyorum. Sıcakkanlı ve çabuk unutan, kendini veren ve sadık kalmayan, seni yalnızca her zaman kimi diyesen ve şimdi de hala kimsen o halinle seviyorum. Çoktandır dönmüştün. Bunu aydınlanmış pencerelerini görünce anlamıştım ve bana yazmamıştın. Senden elimde tek bir satır yok şu son saatlerimde. Hayatımı vermiş olduğum insandan tek bir satır bile yok. Bekledim. Çaresizlik içinde kalmış biri gibi bekledim. Ama sen beni çağırmadın. Tek bir satır yazmadın. Bir tek satır bile.''